Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırın temizliği yapacağız. Önce e, su damlama şeklinde olan işarete işareti aldım. İçine de tepsiyle, küçük tepsiyle su, limon koydum. yüz dereceye aldım ayrıyeten de. Böyle yarım saat falan beklettim. Gördüğünüz gibi her taraf bayağı bir batkın. Yarım saat falan öyle çalıştı. Daha sonra e, onu kapattım. Çıkardım içindeki tepsiyi. Cif sıktım. Sprey ciften fırının kapağını çıkardım. Benim fırın bayağı bir eski model. on beş senelik falan var. Bayağı bir içi bayağıdır temizlenmedi. Bayağı bir batkın ama bu kadar yumuşamamıştı. Bu kadar lekesi hiç çıkmamıştı. Gördüğünüz gibi bayağı bir simsiyah çıktı. Telle resmen kazıdım. Yumuşaktı da. Ortadaki bu leke asla çıkmıyor. Tekrardan bezle aldıktan sonra tekrar bir daha yaptım. Gördüğünüz gibi bayağı bir simsiyah çıkıyor. Ben ilk defa şey yaptım. Böyle temiz bir bez aldım ayrıyeten. İlk defa böyle gördüm. İlk defa o su damlama şeklini açıkçası merak ediyordum. İnternette bu aralar bayağı bir gösteriyorlar. Ben de internetten öğrendim. Ama gerçekten güzel böyle çıkardı, yumuşattı lekeleri falan. Benim fırın eski model olduğu için vidalı oluyor. Vidalarını sökmem lazım şarjlıyla. Böyle çıkardım, hemen getirdim, yık, yıkıyorum böyle güzelce. Bayağı bir büyük olduğu için de labanın üstünde biraz zor oldu. Oluyor daha doğrusu. Çok yıkadım ama her taraf resmen batıyor, su oluyor. Güzel temizleniyor, güzel oluyor ama insanı biraz yoruyor açıkçası. Bu iç camı gördüğünüz gibi bu lekeler hep arasından nasıl oluyorsa üst taraftan iç içteki yani ortadaki cama akıyor. O da ne kadar silersen sil yüzünden böyle lekeli e, pis bir görüntü oluyor. İçini e, böyle e, çıkarıp söküp yıkamanız gerekiyor.
Baktım olacak gibi değil. Ben de bidonla dökmeye başladım su. Bir de güzel yıkamanız lazım. Leke oluyor. Böyle bunları hemen kenara alıyorum. Tel o kadar batmış ki gördüğünüz gibi sapsarı olmuş resmen. Bu en çok da bu oyaladı. Tek tek hepsini de te, telle sürtmem gerekti. Sapsarı böyle aynı yağ bağlamış gibi olmuş resmen. Bayağıdır yapmıyordum dediğim gibi. Bir de fırında e, tavuk falan yaptık. Daha sonra balık, poğaça, ıvır zıvır derken bayağı bir battı. Gördüğünüz gibi ama tertemiz oldu. O kadar güzel oldu ki. Şimdi suyunu biraz sızdıktan sonra güzelce, güzelce kuruladım. Şimdi tekrar vidaları yerine yerleştirmem lazım. Böyle birkaç kere şey yaptım, kuruladım. Ha orada lekesi var, ha burada böyle var derken bayağı bir oyaladı. Bu vidayı da bir elimle tutmam gerekti. Tam yerine oturmadı. Öyle yapmam gerekti. Evet, tekrar kontrol ediyorum sıkı mı falan diye. Tertemiz oldu. Buradan size gösteriyorum ne kadar temiz olduğunu, camın ne kadar parladığını. Böyle temizlik falan yaptığım zaman resmen böyle mutlu oluyorum. Hoşuma gidiyor. Niye bilmiyorum ama gerçekten de böyle sürekli girip çıkıp o temizlediğim yere mutlaka bakacağım. Ama içime sindiyse o temizlik, güzelce temizlediysem çok mutlu oluyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir güzel oldu. Tertemiz oldu. Burada sadece bir çizik var. O da içeriden çatlak gibi bir şey ama inşallah şey yapmaz, bozulmaz yani. Camı falan patlamaz. Bunlar eski model olduğu için gördüğünüz gibi bayağı bir uğraştırıyor vidalardan falan. Sökmeniz gerekiyor. Bir de bayağı bir büyük. Lavabonun üstünde falan her taraf gördüğünüz gibi bayağı bir kötü oldu. Ama tertemiz oldu. Hiç bu kadar leke falan çıkmamıştı. İlk defa öğrendim. Dediğim gibi Buraya aldığım için ilk defa öğrendim. Kendiliğinden yıkama modu falan diyorlar ya. Bence öyle değil. Sadece yumuşatmak için ama işe yaradı mı? Yaradı. Yani idare eder. Gerçi bu kadar hiç leke falan çıkmıyordu. Çıktı. Güzel oldu. Bu fırınım neredeyse maşallah on beş senelik var. Güzel, şimdilik idare ediyor ama e, çift camlı olduğu için buralardan falan bir şeyler aktığı zaman, battığı zaman içine leke falan gidiyor. E, çok kötü görünüyor. Gösterdim size de, bayağı bir kötü duruyordu. Sökmeniz gerekiyor o lekelerin gitmesi için. O da bayağı bir zor. İnsan ne diyeyim yani zorlanıyor. Sürekli öyle sökmek falan istemiyor. Gördüğünüz gibi kolay bir şey değil. Ama bayağıdır yapmıyordum. Bugün de tam balık yapmıştım. Dedim barime sökeyim. Tertemiz her tarafını sileyim dedim. Daha doğrusu silme değil, resmen yıkadım. Ama tertemiz oldu. Bu bayağı bir gider. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım size de faydalı bir video olmuştur. Benim için bayağı bir güzel temizlik oldu. Bayağı iki üç aydır bu fırın böyle detaylı silinmiyordu. Bayağı bir de batkındı gördüğünüz gibi. Beni buraya kadar izlediyseniz tekrardan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.